Yeni bir videodan hepinize merhaba dostlarım. Sun karakterini aldım. X P koridorunu oynuyorum. Takımımızda Aurora, Harley, Leslie, Akai, rakip takımda Hanabi, Eudora, Faramis, Ruby ve Gusion var.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Karşımda şey olacak. Faramis olacak.
Savaşacak yürek kimde varmış görelim.
Sup Faramis diye düşünürdüm de gitmişler Ruby şey yapmışlar. Ne diyorlar? Hmm, tank. Sıkıntı yok baba. Benim onunla işim yok zaten. Ben giderim lane'imi iter.
Dağlar yükselir, nehirler.
Aa, yok mu lan kimse?
Döngü de bundan ibarettir.
Tank kasmış ya Çakal Carlos. Kankam bir dur ya. Şurada bir eğleniyoruz ya. Şurada bir eğleniyoruz.
Bırak!
Bizi rahat bırak aynen. Arkadaşlar merhabalar. Videoya geçmeden önce sizlere sponsorum olan PlaySell'den bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Mobile Legends oyun içi elmasları aşırı derecede pahalı ve herkes bundan şikayetçi durumda. Sponsorum olan PlaySell ile karşılaştırdığımızda arada büyük fark görüyoruz. kırk dört elmastan başlayıp on iki bin elmasa kadar bol indirimli ve avantajlar mevcut ve tüm oyuncuların bütçesine göre uygundur. Ayrıca size vermiş olduğum indirim kupon kodu ile daha da ucuza elmas alabilirsiniz. Hızlı, ucuz ve güvenilir elmas yüklemek isterseniz açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak bana da destek olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiş yapalım. Çalmazsa iyi.
Bulutu saldırı!
Hadi lan. Güzel.
İşime göre bir rakip arıyorum.
Tamam kanka sen benimle orada devam et. Bu manyak infaz da almış ha. Ulan var ya. Abo. İyi fark ettim. Yoksa kill verecektik herife.
Güzel ve sessiz.
Abi infaz ne alaka ya? Ben normalde fiske giriyorum ona. Komedi. Bozulma tırpanı çıktıktan sonra Atlantis kargasını çekeceğim arkasından. O Ruby benden can çalmasın ya. Uğraşamam vallahi biliyorum. Selamünaleyküm.
Ne oldu? Yemedi mi? <laughs>
İlk kan infaz edildi.
Ormancılar kimdi kanka bunun? Gusion. Gözükmüyor çünkü girmeyeceğim.
Sonsuz hayatın ne kadar sıkıcı olduğunu hayal bile edemezsin.
Kanka girmem. Senin Gusion çalıda bekliyor.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Hmm. Okey.
Harekete dikkat!
Oğlum niye şekil şükür yapıyorsun bize ya?
Çifte bela. Demek hayatını karartmayı seçtin.
Düşman katledildi.
Öldün. Taş attım üstüne bilerek bir de ya. Yok başka yok.
Heh, beni var eden dağ kadar inatçıyım.
Güzel altın kastık.
Yanlış maymuna bulaştın.
Vur yavrum vur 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 vur.
Takım arkadaşın katledildi.
Biz geri çıkalım kankam.
Benimle kapışmak isteyen her aptala kapım açık.
Bakalım gelecek mi? Ha yok. Nice hocam. Ne çıkmış o? Kanıtsamış çıkıyor gibi.
Ha ha! Gerçek beni asla bulamayacaksın.
Sanırsam. Oğlum bir dur ya. Seninle sonradan yiyişeceğiz.
Yakala!
Takım arkadaşın katledildi.
Abo Faramis'i geldi.
Katledildin.
Demek ölüm buymuş.
Faramis ve Eudora geldi. Oha. üç kişiden gank yedik. <clears throat> Alt taraftan bir şey yapabilmişler mi? Yok. Yazık.
Yenilmek mi? İlk defa duyuyorum.
Okey kankam. Ayakkabımı tamamlayayım ben. Çıksın da.
Düşman kayıp.
<laughs> Güzel, güzel. Yakala!
Takım arkadaşın katledildi.
Okey. iki yüz otuz az kaldı.
Maymunların dinlenmeye hakkı yok mu?
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Benim oradan kill koparmam lazım artık ya.
Düşman ikide iki attı.
Çifte bela.
Geri çekil.
Alın onu Faramis'i.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Şu alt koridor açsın artık ya. Seri bir şekilde Atlantis arkasına çıkıp üste gideyim. Ya çıkacağız da. Yürü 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 yürü. Selamünaleyküm.
Arkadaşımı bir kez yarı yolda bıraktım. Ve bu bir daha olmayacak.
Çok önde duruyorsun kanka. Senin ne işin var orada ya? Kanun susamış tamamlamış mı? Aynen. O yüzden rahat takılıyor.
Yanlış maymuna bulaştın.
Geri çekil.
Kanun susamışı taktığı için o yüzden rahat takılıyor arkadaş.
Geri çekil. Geri çekil.
Gus'tan görüş almıyorum. Gus'tan yoksa girişeceğiz de. Sıkıntı orada. Aynen kardeşim.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ya Gus alttaymış lan.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman ikide iki attı.
Hadi.
Bir düşmanı katlettin.
Gerçek beni asla bulamayacaksın.
Bunun gücü. Acil bir şekilde korulaşmam lazım da abi alt taraf pazara dönmüş. Gözünü sizi seveyim ya.
Kuleniz yıkıldı. Bir kuleyi yıktın.
Alt taraf pazara dönmüş abi ya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Oy oy.
Düşman katledildi.
Keseceğim bunların var ya. İçinden geçeceğim ya.
Düşman katledildi.
Kes şunu.
Seri katil.
Nice.
Sen birebiri çok yanlış anlamışsın.
Bizimkiler kaç kaç gidiyor? sıfır dört sıfır bir.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Yavrum ya kulen de gitti ya.
Yapacağız bir şekilde ya. Bir formülete şekil yapacağız.
Sonsuz hayatın ne kadar sıkıcı olduğunu hayal bile edemem.
Şu üst taraftakini bir daha indireyim de. Oo, iki tane can çalma çekmiş.
Düşman kayıp.
Vay yavrum vay vay vay.
Demek hayatını karartmayı seç. Ben
Gel lan.
Geri çekil.
Gel lan buraya.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Buraya kadar.
Oho, çakala bak. A D C çağırmış abi. Yoksa indireceğim onu da.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Ya şu şu altı aç artık ya.
yenilmek mi?
Kuleniz yıkıldı.
Haritaya bakmıyorlar ya abi, yemin ediyorum ya.
Ben artık ulu maymun kral değilim.
Kimlere düştük ya?
Sadece sopası ve gayesi olan bir adam.
Geri çekil.
Herif lez bilmiyor ya.
Bu veletler benim çöplüğümde dikkat etseler iyi olur.
Geri çekil.
Bulutu çifte bela.
Bir düşmanı katlettin.
Bir dahaki sefere alayınız gelsin. Yakala!
İki de iki. Kuleniz saldırı altında.
Öbür dünya kalabalık olmalı.
Hadi.
Üçte üç.
Hadi.
Güzel.
Düşman katledildi.
Lan! Manyağı mı çaldı ya?
Hey, rahatı bırak şimdi.
Manyak çaldı ya.
Gümüş ejderin koruma işini bana itelediğine inanamıyorum.
Şaka gibi yemin ediyorum ya.
Takımın bir kule yıktı.
Bulutu saldırı.
Toplan.
Vur şuna. Maymuncuk. Lan ulti attık. Abi şaka gibiyiz ya. Elimdeydi. Vallahi billahi elimdeydi.
Dağlar yükselir, nehirler akar. Döngü de bundan ibaret.
yirmi saniye bekle şimdi ya.
Geri çekil.
Hadi toplan, hadi toplan, hadi toplan.
Benimle kapışmak isteyen her aptala kapım açık.
Düşman katledildi. Seri katil.
Toplan.
Toplan.
Yakala! Dişime göre bir rakip.
Kana susamış. Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
Aynen kanka.
İki de iki. Rakip katledildi.
Maç biter kanka, yürü yürü yürü.
Takımın lordu katletti.
Biter dedim. Kuleyi çok rahat biteriz. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım burada.
Lorduyum demiştin sen.
Takımın bir kule yıktı.
Adam oynamayı biliyordu o yüzden.
Dağlar yükselir, nehirler akar. Döngü de bundan ibarettir. Ben her yerdeyim.
Durdurulamıyor.
Geri bas kanka.
Takımın bir kule yıktı.
Nice hocam. Alev atışını attı bana.
Yoldayım. Düşman katledildi.
A D C yardım et A D C. Abi zehir gibi oynuyorum, yemin ediyorum. Maçı toparladık, iyi.
Takımın bir kule yıktı.
Alt tarafı gitmem lazım. Alt taraftan gideyim seri bir şekilde.
Benim
Adam zaten o otoguz.
Ezip geçti.
Onu da indirdiler, güzel. Yürü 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 yürü. Vur kuleye hadi.
Takımın bir kule Takım yıktı. Arkadaşın katledildi. İki de iki.
Nice hocam. Saldır.
Saldır. Takımın bir kule Takım yıktı. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye.
Harika oyun. Efsanevi.
Abi kuleye vur, bitirseydik keşke ya. Lan saldır şuna, bitir şunu.
Katledildi.
Minyon geliyor, bekle.
Rakip katledildi.
Bitir hadi.
Takımın bir kule yıktı.
Bitir. Olay bu ya. Abi daha da uzatırlarsa bu sefer onların da hasarı gelecek. Harika. Yenilenmiş Sun. on numara beş yıldız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Welcome to Mobile Legends!